Evet, subnetting'e slash on sekize devam ediyoruz. En son slash on dokuz yapmıştık. Sırada slash on sekiz var. Ee, öncelikle subnet maskesini bulalım. yüz doksan iki olur. Çünkü burada sekiz, on altı, iki bit network biti bir, bir, yüz yirmi sekiz, altmış dört, yüz doksan iki yapar. Subnet maskemiz bu olur. Network adresini bulalım. yüz otuzu açıyoruz. bir, sıfır, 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 bir, sıfır olarak açılır. yüz doksan iki. Network adresimiz yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz yirmi sekiz, sıfır, on sekiz olur. İlk adresimizi bulalım. bir olur. Son adresi bulmak için, e, network'ün artışını bulalım. iki yüz elli altı eksi yüz doksan iki altmış dört yapar. altmış dört altmış dört artıyormuş. yüz yirmi sekiz yüz doksan iki olur. Bir sonraki network. Bundan bir önceki adres broadcast'i verir. Broadcast'ten bir önceki adrese son adresi verir. Slash on sekiz dedik. Network adresimiz, ilk adresimiz, son adresimiz, broadcast adresimiz. Toplam host sayısını bulmak için otuz iki eksi on sekiz yaparız. O da on dört yapar. iki üzeri on dört kaç yapar? Onu bulmak için bir hesap makinesi kullanalım. Ee, iki üzeri on dört on altı bin üç yüz seksen dört yapıyormuş. on altı bin üç yüz seksen dört eksi iki yapacağız. Son adres ve ilk, e, ilk adres, yani broadcast network adresi kullanılamaz. O da on altı bin üç yüz seksen iki yapar. Hostumuz da bu kadarmış. Yani on altı bin üç yüz seksen iki hostumuz var network'ümüzde. Subnet maskesini zaten bulmuştuk. Blok artışını bulduk. altmış dört altmış dört artıyor. Bir sonraki network'ü de bulduk. Evet, slash on sekizde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.